Bursa'da tekerleğin at arabasından otomobile gelişimini sergileyen Türkiye'nin ilk araba müzesidir. Müze, Umurbey Mahallesi'ndeki 17.000 metrekarelik bir alanı kapsayan eski bir ipek fabrikasının Tofaş'ın Sosyal Sorumluluk Projesi adı altında restore edilmesiyle Haziran 2002 tarihinde ziyarete açılmıştır. Restorasyon 1998 ila 2002 yılları arasında gerçekleşmiştir. Binanın restorasyonunu Mimar Arnas gerçekleştirmiştir. Bursa'da bir mezarda bulunan ve daha önce Bursa Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmekte olan 2600 yıllık bir savaş arabası müzede sergilenen en önemli eserlerdendir. Türkiye'nin çeşitli illerinden seçilerek bir getirilen kağnılar, at ve öküz arabaları, top arabaları, ot arabası, odun arabası gibi pek çok araba, panyolar, çarklılar, yarım esebey, briçka gibi tarihi arabalar çok ince işlemlerden geçirilerek restore edildikten ve sınıflandırıldıktan sonra sergilenmektedir. Müzede Tofaş üretimi 8 otomobilde yer almaktadır. Daha fazla faydalı içerik için beğenmeyi unutma.